Hepinize merhaba, bugün Brawl Stars oynayacağız. Hemen Brawl Stars hesabıma giriyorum. <laughs> Biraz saçma bulabilirsiniz. De. Sus. Ya sus başımdan. Ya başımdan. Başımdan git bak, video çekiyorum şurada.
Doğru düzgün de video çekiyorum ben tam.
Arkadaşlar <laughs> giriyorum Brawl Stars'a.
Arkadaşlar hesap bok gibi haberiniz olsun.
Yalan söyleme.
Another day, another dollar.
Arkadaşlar hesabım böyle. Gene açıyorum. Şarjım gelsin güzel.
Zero gravity, zero mercy.
Hesap böyle. Dükkanı ücretsizmiş. Ananı dur la, Brawl Pass almayacağım. Arkadaşlar. Şimdi altmış G P katlayıcı bir bokuma da yaramıyor. Açma bok veriyor mu? Vermiyor. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bir maça girelim mi? Hmm, ben maça Griff'le gireceğim. O zaman Griff'i koymayacağım.
Hep böyle yapıyorum. Hadi dayı niye kötü karakter? Şu an sesimizi alıyor mu?
Alıyor alıyor.
Allah!
Rakibin kolaylığına gel. Öldürürüz gibi.
Videolarda Brawl Plus alınıyor da alınmıyormuş artık.
En alam. Ya sen sabah. İki olduk. Çok iyi, bu öldü. Ulan Leon sen nereden çıktın?
Ebem ebem mama.
Hayır öldük. Dört üç. Gel lan gel lan. Dibime gir bir Leon. Leon gitti. On iki yedi. Hayır hayır hayır. Bu maç çok kötü. Bulaşmayacaksın. Leon sen bulaşma. Bulaşma. Yeter ki. Yeter. Onların masum. Şunu aldık. Nereden geldi o mermiler? yediye on bir, sekize on bir. Hani hiper şarj bastı.
I'll be right with you.
on on beş. Arkadaşlar belki yenilebilirim. Hayır ölmüyorum.
Bu maçı yenilsek de bir şey olmaz.
Sus.
Ya bay bay.
İsmimi niye söylüyorsun lan Ege?
Zaten kanalın adından adımı biliyorlar, delirme. Be.
Another day, another dollar.
Başka bir moda girelim arkadaşlar bir daha. Hemen verelim. Knockout girelim. Hmm. Kim olsam?
Brawn and
Colt alayım. Bakalım bir galibiyet gelecek mi? Rakibe kendi geldi. Angela sekiz
Brawn and beauty.
Bakalım. Öldük. Bu maç da kötü gidecek. Tamam arkadaşlar. Bir, birazdan kuzenimle gireceğiz bir maça. Şu maç bitince. Hadi vur sekiz ikide öldü. Arkadaşlar Galatasaray öldürdü. Üç kişiyi de. Bunda kolay kolay ölmememiz lazım. Hayır, ben yine öldüm arkadaşlar. Sıkıyor Irmak şimdi. Galatasaray ve Irmak kaldı tek. Galatasaray kaldı.
Vurdu ve yendik. sekiz kupa.
Time for trouble.
Arkadaş. Oyuna girdin mi? Arkadaşlar şimdi bir maça daha girelim. Bu sefer sekiz bitle girelim. Arkadaşlar. Bakalım bir galibiyet daha gelecek mi? Bakalım yeneceğiz mi yeneceğiz mi? Yaklaşma zamanı. Tek kaldım. Tek kaldım eyvah. Öldük. Arkadaşlar. Ay ben Funk'ın Dynamite. İzleyemiyor mu? Arkadaşlar. üç bin kupa olunca rakip biraz zorlaşmaya başladı. Ah be Funk. Eh. Sen rahatsız etmeden çık kanka. Ben seni davet edeyim, benim rakipler gelsin. Hangi hesapta? Çıkık değil bir daha da. Bakıyorum. Yanlış kişiyi davet ettim. Heh. Şimdi arkadaşlar davet ediyor. Rahatsız etme desin. Bazlama davet ettim.
Ready to face the flames.
Savaşçı önerelim arkadaşlar. <laughs> Şöyle şov yap.
Time to chop and drop.
Kostüm varsa kostüm de al. Edgar, Edgar, Melek.
This is so lame.
Melek.
Another day, another demon.
Arkadaşlar. <laughs>
All right, who needs divine intervention?
Karakterimi değiştireceğim. Benim rakiplerim mi gelecek?
Time for trouble.
He? Başlayalım.
Time for trouble.
Kolay kötü karakter alınca mı geliyor?
Vallahi onu bilmiyoruz maalesef.
Haydi bismillah.
Benimki de gelebilir. Benimki gelecek.
<laughs> Bismillah diyelim. on beş bin kupayla ilk defa oynuyorum. Uzaktan vuracağım yeter. Ulan Leon da beni buluyor ha. Arkadaşlar ne? Ana Edgar öldürdüm lan Colt'la. Nerede bu Leon? Leon nerede görüyor musun?
Bilmiyorum.
Ulan ya ben gerçek Leon sandım, sevinecektim.
En fazla bir tane. En fazla
Kesin bak şurada. Piper! Vur orada.
Öldü.
Vuramadı be. Önündeki adama. Hadi be arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Olmazsa on dört bin kupalık kankamla oynamayacağım. Böyle devam ederse. Haydi bazlama. Herkes bana sıksın, ben öleyim. Siz ölmeyin.
İnternet sıktı. İnternet anasını sıktı.
Kanka ayrı oynasak.
Olmaz. Arkadaşlar ben de akşam oyuna başlıyorum. Sıçtık. Ben
Arkadaşlar ben oynuyorum.
Ne?
Arkadaşlar <laughs> videoya normal devam edelim.
Arkadaşlar.
Sus. Like atıp abonelerinizi bekliyorum.
Nasıl?
Şimdi arkadaşlar. Leon'a sıkalım bir tane kelebek Piper çıktı efsaneviden. Leon geldi. Leon'un dibine girilmez. Kaybettik. Ya bakın bir destansı alan benim ya. Destansı alan bile yok. Hayır. Leon öldürdüm. Pardon.
Helal olmaz. Helal olmaz.
Hayır. Arkadaşlar. Barley o kadar iyiyse ben de Barley oynayacağım. Nerede? O kadar iyi mi lan Barley? Arkadaşlar. Video on üç dakika olmuş.
Arkadaşlar sonrasında da seksen seksen iki dakika yaptım.
Arkadaşlar bakmayın siz bana.
Zaten
Atıyoruz. Dakika bir gol bir. Barley ile mükemmelim. Sen de mi öldün? Arkadaşlar Rus bombardıman. iki bin dört yüz can. Hoppa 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 hoppa. Hoppa.
biz bunu görmekten yaptığımız Ege biz şu an ölmüş olabilir miyiz?
Ya yalan söyleme. Barley'in gücü bu mu be? beş kişi öldürdüm.
Kaç kişi öldürebildim
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar.
Alex Edison.
Abone olup like atıp yorumlar yorum yazmayı unutmayın.
Ben